En Büyük Aşklar Top beş. beş. Pierre Curie, Marie Curie. Pierre Curie belki de eşinin beynine aşık olmuştu. Polonya asıllı kimyager ve fizikçi Marie Curie, eşi Pierre'le birlikte Nobel Fizik Ödülünü, bir kez de yalnız olarak Nobel Kimya Ödülünü alacak kadar başarılı bir bilim insanıydı. Pierre hep Marie'nin gölgesinde kaldı ama bu ilişkilerini hiç etkilemedi. dört. sekizinci Edward Wallis Simpson. Senin için dünyaları elimin tersiyle iterim lafını belki de en çarpıcı şekilde vücuda getiren biriydi sekizinci Edward. Daha önce iki kez evlenmiş, hatta ikinci evliliğini henüz resmen bitirememiş olan Wallis Simpson'la ilişki yaşamaya başladı. Kraliyet ailesi ve kilise bu aşka karşı çıktıysa da sekizinci Edward tahttan vazgeçti, yarinden vazgeçmedi. üç. Çariçe ikinci Katerina, Grigori Potemkin. Kendisinden yaşça küçük olan Potemkin'le birlikte olan ikinci Katerina, orduları onun emrine vererek Osmanlı-Rus Savaşı'nı genç kumandana emanet etti. Potemkin'in hızlı yükselişi uzunca bir savaş sırasında Katerina'nın yeni bir aşka yelken açmasıyla zora girdi. Sonunda Potemkin yüksek ateş ve gönül yarasından öldü. iki. Napolyon Josephine. Napolyon sadece para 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 dememişti. Parayla saadet olmayacağını biliyordu. Gönlünü Josephine'e kaptırdı ve dillere destan mektuplara sığmayan bir aşk yaşadılar. Fakat ortada teknik bir sorun vardı. Josephine otuz üç yaşındaydı ve Napolyon aslan gibi bir oğlunun olmasını istiyordu. Josephine o çocuğu Napolyon'un kucağına veremedi ve muhteşem çift anlaşarak, severek ayrıldı. Napolyon sonra Marie-Louise'le evlenip muradına erdi. bir. Simone de Beauvoir, Jean-Paul Sartre. Biri kadın hareketinin en önemli temsilcilerinden biri, diğeri cehennem başkalarıdır demesine rağmen muhteşem bir aşık. Bu iki figür, Simone de Beauvoir ve Jean-Paul Sartre yan yana gelince ortaya çıkan aşk da efsane oluyor. Şimdi ikisi aynı mezarda yatıyor.